Aşağıda kısa kenar uzunlukları eşit ve 4 cm, uzun kenar uzunluğu birinin 24 cm, diğerinin ise 24 santimetreden kısa ve santimetre cinsinden bir tam sayı olan iki farklı tuğla verilmiştir. Yani bu soru işareti 24'ten küçükmüş. Bu tuğlalar ile aşağıda verilen şekildeki gibi bir bahçenin kenarı hiç boşluk kalmadan ve artmadan örülebilmektedir. Bahçenin kenar uzunluğu 120 cm olduğuna göre diğer tuğlanın uzunluğu santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi dostum burası 120 cm uzunluktaymış. 120 24 böler zaten tam 5 tane tuğla buraya sığar. Bizim istediğimiz bu daha küçük olan tuğlalardan kaç tane olması, kaç farklı tam sayı değeri alması. Yani 120'nin bölenlerine ihtiyacımız var. Mesela soru işaretini 7 cm seçemeyiz. 120'yi bölmediği için. Hemen 120'nin bir bölenlerini yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yok, 8 var. 9 yok, 10 var, 12 var, 15 var, 18 yok, 20 var. Başka 24 var, 30 var, 40 var, 60 var, 120 var. Arada unuttum var mı bilemedim şu an. Evet. Şimdi zaten bizim aradığımız arkadaşlar 120'den pardon 24'ten küçük olmalı. Yani 24'ten büyük olanları hemen bir eleyelim. Evet, bunlar gitti. Geriye 10 tane mi kaldı? Evet, 10 tane sayımız kaldı. Cevap Denizli diye sakın atlamayın. Çünkü ilk baştaki cümle çok can alıcıydı. Diyor ki aşağıda kısa kenar uzunlukları eşit ve 4 cm. Şimdi mesela siz buradaki 1'i gidip buraya yazarsanız bu dikdörtgenin kısa kenarı 1 cm olur. Eşit ve 4 cm olmalıydı kısa kenar. O zaman ne yapmamız lazım? 4 santimetreden de büyük olanları seçmemiz lazım. 1, 2, 3 ve 4'ü de yolladığımız zaman kaç tane kaldı geriye? Hemen bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane cevabımız Aydın.